Akıllı bir şarkı çıkmamış yani. Ya çıkmış da. ABUGAT, ABUGAT ya bugün. Bugün olay ABUGAT beyler.
K E Y Y A. Yap oldukça para yapmaktan hiç sıkılmadım. Lavuk zannediyor bu yolda risk alınmadı. Agam çok kişiyi satırladı. Hala bu yüzden salınmadı. Bazı şeyleri kaybettim. Çoğu kez de bahsettim ama hayır, iyi olmuyor. Oğlum inan bana para bir siki doğrultmuyor. Köprüde gazlıyorum son hızımla. Araç uçar sanki bir hışımla. Bana gelen para gavur bro. Belki birinize kalır bro. Para bir bela ve bana yapıştı. Kısa sürdü sandım kafa yatıştı. Bela tepemde ve oradan inmiyor.
Ritmi sikmiş artmış ya biraz.
Odada duman o ciğere işliyor. Iı, kafam hiç kaldıramaz. Lavuklar saldıramaz. Bırak saldırmayı, hakkında konuşmaya bile kalkışamaz. Nasıl yaptın diye sorar paso. İşimi çözüyor iki alo. Paramı gören der kitap lan o. Kalkan sikim değil silah lan o. Bilatini yoksa agam gelir saplar Sibiryalı. Gez Audi ile küçük yalı. Kalın kaşlar sanki yılın malı. Iı.
Amına koyayım bana mı diyor lan, benim de Audi var.
Sağ diyor sağ.
Kalın kaşlar sanki yılın malı.
Yılın malı.
<laughs> Yo. Nasıl iş biliyorsunuz? Kime anlatıyorum zaten? Nasıl iş biliyorsunuz? Ye, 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 ye.
Yeah. Aha beat switch.
Yeah. Para yapıyorum ama söylemem bile. Kasam büyüdü, param geliyor dile. Konuş, konuş. Evet hesaplar kar olur. Taşıyamam çünkü tüm param ağır olur. Ee, pili bitmiş orospumun o parayla şarj olur. Tüfeği çektiğim an lavuklar sağır olur. Ee, ee. Bize bulaşsan canına mal olur. Orospumuş gibi flow'u değiştim. Tek seçenek kolay parayı seçtim. Rakip önümde mi o zaman deşeyim. Agam peşinde hiç güvende değilsin. Basayım tetiğe bedenin delinsin. Çete diyordunuz sanırım teksin.
Ersin Edit şarkısı gibi lan.
Ha? Arabam köprünün bitişinde, sonumuz Yavuz Çetin bu gidişimle.
Şarkının kafası güzel. <laughs>
Iı, ıı.
Aga ne dinledim yemin ederim bilmiyorum.
Yılın malı.
Yılın malı. Açtık yine şarkıları. Haydi. Kilo, kilo kim var dediniz bir de.
Gelişir abi.
Bir yıl önce diyor oğlum.
Oğlum Kilok bırakmadın müziği.
Ne bileyim kanka kilo.
Müziği bıraktı Kilok ya.
Ee, neydi? Tam var dediniz. Bu mu?
Şam'ın düeti var.
Nerede?
Hayır. Aa,
<clears throat>
Nerede oğlum?
Nerede chat? İsmi ne?
Ha buldum. Furkiş atmış bana. Kanka on iki saat önce dört yüz altmış. He bundan sonra şey yapıyor değil mi? Önceden yüklüyorlar.
Kız kız cehennem gibi. Salyalarım aktı fakat çenemden değil. Hissettim teni sanki kefenden gibi. Ölmek istediğim için de cehennem gibi. Kız cehennem gibi. Salyalarım aktı fakat çenemden değil. Hissettim teni sanki kefenden gibi. Ölmek istediğim için de cehennem gibi. Al canımı tanrım bu yaşama kat. Görmedim böyle bir şey bu yaşıma kadar. Saçlarına dokunsam ellerimi yakar. Kollarında ölürsem gözlerini kapat. Uyutur bakışların sanki zanaat. Yaşadığım senden önce değilmiş hayat. Düşündüm üstüne çok sanki sana. Düş üstüme gökyüzünden çırpma kanat. Bir ateş düşer yakar içimi. Bir blunt gibi güzel içimi. Bir sen
Oğlum şarkı beni yordu lan yine.
içimi nasıl karanlık bitirişimi.
Oh.
Bitirişimi nasıl ister seni bütün kişiliklerim. Hayat buldu benliğinde bütün isterim. Gördü gözüm cennette titreyenleri. Isıt beni yerim belli cehennem gibi. Kız cehennem gibi.
Oğlum biz Kiloki dinliyoruz. Kilo kim yapmış altyapısını bunun?
Yok ya bu Kilokin şarkısı amına koyayım direkt.
Şarkı kilo kimdi?
Bu Kiloki mi?
Evet.
Salyalarım aktı fakat çenemden değil. Hissettim teni
Bu Kiloki miydi amına koyayım?
sanki kefenden gibi.
Evet.
Evet.
Ölmek istediğim için de cehennem gibi.
Şam değildi bu. Sen ne dinledin abi?
Kız cehennem gibi. Salyalarım aktı fakat çenemden değil. Hissettim teni sanki kefenden gibi. Ölmek istediğim için de cehennem gibi.
Mete seni ailem bile sevmiyor. Mete seni arkadaşlarım bile sevmiyor.
It's a funny funny.
Oğlum Şam'ın hangi şarkısı var beyler?
Kanka bekle atacağım. Ee, YouTube yok sanırım. D H on üç falan.
Buldum şu şu mu? Le Buyrut.
Al, Le Buyrut evet. De yok burada.
Yok ki böyle bir. Blue Chanel, Blue Let's Do It Bank. Ne yazdım kanka, ne yazdım ya?
Kanka yok ya.
Ya sürekli gider adımların ama görmezsen yalanları. Nasıl?
Gider adım adım yalanlarım, gördüm eksik kalanları. Yaşarken palavradan aynadaki kadavramı. Hepsi fazla ister görür gözler çocuk gibi adamları. Olduk küçükken adam bilmez orospu çocukları. Tersine çevirmek için uğraş sanılanı.
Hey.
İstedik mi tanınalım, ölünce iyi anılalım. Benim kafa kalın, muhabbeti sona bırakalım. Masa sallansın, yıkılınca kalkalım. Çarpar tokat gibi gerçek brada. Sevmem kokayına dolsun sofra. Hain kolpa yok hiç bak brada. Bu bir ortam değil dostum, familya. Bu bir ortam değil dostum, familya.
Ya.
Bu bir ortam değil dostum, familya.
Ya.
Düştüm bu lanete tekrar. Yaptım sade düşünmeden, hala seçenek var. Mahalle bizim olsa da bu gezegen bize dar. Boşa değil bu cümleler, dışım ateş kafam cennet.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Aksan'ın girişi bak, Aksan iyi ha bu arada. Ve ben hala bu adam niye az dinleniyor anlayamıyorum. Yani sesi bence güzel.
İçinde cinnet var. Korkuyorsan yol al çünkü kazanır dik duran. Bilir bizden olan bizde
Sesi tam böyle yeah yeah motherfucker yeah öyle bir abi tam.
sadakat tek kural. Suçlusun ve yabancı bir bela değil seni bulan. Aslında senin doldurduğun silahtır seni vuran. Çıkmaz sokak burada her yer sapa. Kanım hızlı akar ama yapmam hata. Savaş bizden kimse kaçmaz brata.
Bu bir ortam değil dostum, familya.
Ya.
Bu bir ortam değil dostum, familya.
Ya. Ya.
Bu bir ortam değil dostum, familya.
Ya. Ben bu abiyi bilmiyorum bu arada. Motive ile şarkısı var dediniz galiba. Motive. Bu mu? Seyahat mi?
Al albüm evet, sanırım bu evet.
Bu abi biri mi? Yıllardır bekliyormuş abi.
Farklı kanal değil mi oğlum bura?
Alabilmek için yine uyumadım. Bir gün daha gerideyim bebeğim, bu benim işim, anladım. Seyahat, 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 hep farklı farklı diyarlara, uçurumlara ve
A S A S.
Oğlum sen orijinal kanaldan
virajlara, sokaklara ya. Bu gece o son dumanı alabilmek için yine uyumadım.
Bir gün daha gerideyim bebeğim, bu benim işim anladım. Seyahat, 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 seyahat hep farklı farklı diyarlara, uçurumlara ve virajlara.
Aleykümselam.
Gerim gerim geriyor, sikip geçmişini kov. Sizleri tutuyor maalesef ki beni kol değilsin kalibrem, benim duygularım ağır. Duygularım yok, sikik paralarım bol. İnanmadı ailem, inanmadı bana dost. Hırsım alıp götürdü hırs çok aşırı dost. Düşünürüm tanrım, ekibime yardım lütfen, başımdan kara dumanları kov. O yönlendirdi bana paralı adamlar, adamlar. Kaçmak istedikçe sözleşmen yakalar. M on sekizinde fermanı imzalar.
Ha chatten geldi yine rap bu mu beyler diye.
Her dakika yanlış vurdu bak ıstakalar.
Yarraydık amına koyayım.
Geceler gecikti, sabahlar uzarlar. Zaten hiç düşeş gelmeli ki buzarlar. Bir kenara izlediğin gibi düşün, silinsin izlerin gibi düşün.
Rap bu mu beyler?
Bu filmi izlediğin gibi sen bir şans istediğinden özgürlük düşürmüşüm. Kalmaz hiç yaşama hevesim hay. Kemikler sayılır champion say. Çoktan karıştı bu day ve night.
Kötü değil ya o kadar.
Sadece özgürlükmüşümmüşüm. Ey, bu gece o son dumanı alabilmek için yine uyumadım. Bir gün daha gerideyim bebeğim, bu benim işim anladım.
Ama evet yani ortalama gibi şu an.
Seyahat, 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 seyahat hep farklı farklı diyarlara, uçurumlara ve virajlara, sokaklara ya.
Aleykümselam baba.
Bu gece o son dumanı alabilmek için yine uyumadım. Bir gün daha gerideyim bebeğim, bu benim işim anladım. Seyahat, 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 seyahat hep farklı farklı diyarlara, uçurumlara ve virajlara,
Aleykümselam. Yeah.
Değil biri bile kalibrem.
sokaklara.
İzleri var sizi çiğ çiğ yer, çiğ çiğ yer. Sevinmedim buna hayıflan, benim gibisine paniklen. Değişmedim değişmedim ama garipsersiniz beni. İki yüzle bile gülümsersiniz. Siz sadece sizdensiniz. Çok konuşur izlersiniz. Aylarca kovala sonunda dibine bat. Görmedim bir adım bir basamak. Dövüşmem kaçarak, ellerimde kanla sebep aramaksa eğer mesele gerekirse boş bir seneti imzala. Peşimde geçmişim doluyken hatalar izledim herkesi yaparken program planla. Bu gece o son dumanı alabilmek için duymadı. Bırak dedi ailem dostlarım onları duymadı. Boğuldum bir nefes alabilmek için bile durmadım.
S A S A.
Oynuyorum bu oyunu ama dengeyi ben kurmadım.
Ey, bu gece o son dumanı alabilmek için yine uyumadım. Bir gün daha gerideyim bebeğim, bu benim işim anladım. Seyahat, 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 seyahat hep farklı farklı diyarlara, uçurumlara ve virajlara, sokaklara ya. Bu gece o son dumanı
Evet şarkı bir zaman sonra beni de yordu harbiden. Ama on üzeri altı. Yani kötü değil o kadar ama açıp tekrar tekrar dinler miyim? I don't know man. I don't know.
Bu arada son bir aydır hiç güzel şarkı çıkmıyor bu arada.
Evet ben de anlamadım.
Hiç mesela üç dört aydır izlere korkuyor falan.
Mesela ben e, gerçekten bu abileri harbiden tanımıyorum bazılarını. Mesela biraz önceki abiyi ben bilmiyorum kim olduğunu. Motive'yi biliyorum. Motive'den bahsetmiyorum ama.
Var mı? Büyük ihtimal Savan ekibinden biri kanka ya.
Amentu'yu mesela bilmiyorum. Amentu'yu bilen var mı?
Şey işte bu Bandanara, kafam kocaman onun arkadaşıydı işte bunlar kavga etti şimdi geçen dinlemiştik Oriental.
He tamam.
O Amentu.
Aslında nasıl tanıyorum mesela?
Bir gün herkes yapar, bir gün herkes yapar geri vites babo. Görüşürüz alo paso geceleri kilo. Esenler metro, kafada kulaklık, ıslık çaldın bağırdın hiç seni duymadık. Nokta nokta koyma, virgül olsan zorla. Oynamak neye sinir, babalar hep burada. Zırvala sen zorla, mori baba yanda. Pro tripi diyor kafamı bir yorma. otuz birden yukarı çıktım sıfır bir. Atladım uçağa konum İstanbul. Sweet Bonanza, Batak İskambil. Allah için bay bu tavrını değiştir. Basmastı bu da çekilenler burundan. Anlaşılır duruştan, gözler hep doğuştan. Çıktım o yolundan, sorma hiç sorulan. Babası bizik bak ortalık duman. Yıktım tabuları sonra geri yerine dizdim. Kavgamız hayatla bizim, bize yapma dizgin. Bizi bilen bilir bay, bilmeyen kendi bilir. Bir gün herkes geri vites yapabilir. Bir gün herkes yapar geri vites babo. Görüşürüz alo paso geceleri kilo. Esenler metro, kafada kulaklık, ıslık çaldın bağırdın hiç senle duymadık. Bir gün herkes geri vites. Esenler metro, kafada nokta nokta koy.
Kanka inanılmaz. Oğlum son zamanlarda gerçekten piyasaya ne oldu ya?
Yok vallahi bir haftadır yok. Playlist şarkı eklemiyorum kanka. En son Hook'a eklemişim.
Gerçekten o neymiş oğlum ya?
Ara dönem ya birazdan başlar yaz şarkıları. Bir iki haftaya.
Bu ne?
Dünyada her an her şey karşına çıkabilir. Çoğu zaman neden çıktığını düşünmezsin. Bir gün düşündüm.
Spotify'da şarkıma bot bastım.
Acaba